Arkadaşlar yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Simit abimle birlikte sülfür kasıp roket basacağız. Diğer bölümde de raid atacağız. Hoş geldin Simit abi.
Hoş bulduk. Hepinize selamun aleyküm.
Abi seni bekliyorlardır bayağıdır.
Vallahi Allah razı olsun ya. Sevmişler bizi. Sağ olun, var olun.
<laughs> Tavsiyeyi gönderdim bu bölümlerle ama. Simit abi.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor hocam?
Şey kestim botu.
Simit Bey yine fenasınız.
Hadi lan oradan.
<laughs>
Burada ha o adamlar Barak şey.
Bak bu adam trap base yapmış abi, tamam mı?
Ha, bu trap base mi?
İçeride hatta. Evet. Dün çağırıyordur, yok raid atıyorum ben. Gel raid'ime devam et, benim tayım yetmedi patlayıcı falan diyordu. Salak salak.
Vay anasını. Oğlum tahta kapılı zaten belli değil mi? Burada sıfır kasıyorlardı. Ben Thompson'la geldim. Ay pardon, yarı otomatik tabancayla kafasına iki tane vurdum birini.
Hı hı. Oha.
5 canı kalmış birinin. Ne oldu?
Simit yarmışlar evi abi. Vallahi item de var.
Buradan raid sesi geliyordu bir ara. Demek ki buymuş.
Yazık olmuş. Çık çık.
Ama üstte bir tane iki tane yok, o metal mi?
Bir tane var, sülfür var.
Allah bir tane, aynen. Bir tane garanti var da öbürünü bilmiyorum.
Hop. Simit abi seninle bu arada doğa yaşam yapacağız değil mi? Doğa yaşam.
Aynen, Allah'ın izni yapmayı düşünüyoruz ama
Yeni bir sunucuya gireceğiz sıfırdan.
tertemiz.
Aynen öyle dayı. O videoyu da görmek istiyorsanız 1000 like diyormuş. <laughs>
<laughs> O videoyu görmek istiyorsanız bir 250 like'ınızı alırız ya.
Simit'in dönmesine zaten gelir o. 250 like.
Oğlum bizim kükürt yere gidecektik asıl var ya. Anasını orada ne vardı ya?
Vallahi helikopter falan yok ki, gidelim.
İşte gidip alacaksın 700 orada ya. Hop tamam.
Ha bu arada AK full set nasıl buldunuz derseniz, sabah ben bir tane adam öldürdüm ya.
Zor.
Canım az ama.
Nasıl canın az ya?
Geliyorum lan.
Aha.
Nerede?
Aha o şu an yolda öyle arkası dönük bizim eve arkasını vermiş. Yok gidiyor şu an. Yok.
Öldü. Öldü.
Valla.
Hı hı. AK'sini al.
Eşşoğlu eşekmiş bu da anasını.
Seti bana verseydin lan bari.
Al al.
Dur oğlum burada.
Full EQ set mi bu?
Evet.
Oha.
Yok. Ben şey sandım. Metal. Ananı avradını.
Öldürdüm.
Ne oldu lan öyle?
Beni de öldürüyordu ha. Oğlum hile var bu adamda. Ciddiyim, 30.
Görüyor ha bu adam.
Bir sana koydu bir bana koydu, gördün mü onu? Aa, adam var oğlum önümde, full set. Full AK set, iki kişi. Öldü biri. Acil gel, acil gel, bir kişi daha var. Bayağı vurdum, canı çok az. Benim de çok az. Mermim bitti.
Geliyorum.
O da yattı, o da yattı, gel. İkisi de öldü.
Canına iyi bak, canına iyi bak.
80 80. MP5'ler bunlar. Çek abi.
Oo.
İyi bayramlar. Kobra Necdet. <clears throat> Başka biri daha var ha silahlı.
Dedim ona. Arda'nın dediğine bak Allah'ıma. 7,5 saatte nasıl Rust oynuyorsun diyor.
<laughs>
Kardeş, orada 24 saat yazdığını da biliyorum lan ben. <laughs>
2100.
Ben de 1200. Aa şurada 1500.
Evdeki sülfürlerle ufak bir yere giremez miyiz?
Ha, girebiliriz, eritim yapmak lazım. Tanınmaz olur muyum oğlum? Kudurukla biz girdiydik Allah'ıma.
Ha, o kuduru da getireceğim oyunu.
<laughs> Şey soktuk tamam mı?
Gelmiyor ya.
Fırınların hepsini doldurduk. Ondan sonra bir gen şeyde AFK'yim dışarıda.
<laughs>
Yani o dışarı nasıl dışarı? Şey.
Surun içi mi?
Heh, surun içi. Adam helikopterle inmiş. Kuduruk hiçbir şey yapamadan takır takır ölmüş. Ben de öldüm. Benim üstüm full sülfür. Fırının üstü full sülfür. Fırının içi.
<laughs>
Kudurun üstü de full sülfür. Anasını dedim. Çık oynamıyorum. Direkt çıktıydık zaten.
Abi yükseltme çayı mı iyi diyor. Basit cevher. Patlayıcı madde. Patlayıcı madde de yapılıyor.
O yükseltme can bak. Can yükseltme çayı var bak. O gelişmiş şeylerin hiçbirini atmayalım. Yani içmeyelim. Hepsini buraya koy. Bak sana o can nasıl 25 artıyor görür göstereceğim sana. Ama hiçbirini içmeyeceksin, o gelişmiş var ya.
Tamam abi.
Bak benim üstümde bir yok, basitmiş bu.
Sen.
Hadi gidelim, ben C4 aldım, sen de roketi al, hadi gidelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Sonunda be.
Nereye gidiyoruz baboş, nereye gidiyoruz?
Bu arada biz normalde sunucuyu bırakacaktık. Zaten herkes de bıraktı sunucuyu, artık öldü sunucu. Bir ama seriyi ev patlatmadan bitirmek istemedim. O yüzden uğraşıyoruz abi sabahtan beri.
Aynen öyle.
Arkadaşlar bir like at. <laughs>
Şuna mı giriyoruz?
Yeterse girelim <laughs> gibi kalmayalım sonra orada.
Diyorum baboş. İki roket gider garaj kapısına. Patlayıcı mermi.
Buna giriyor.
Ha gir.
Lan nereye de atardık be Simit önceki sezon. Aha.
Ananı avradını.
Çık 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 çık.
Orada da kapı var bir tane bak.
Garaj kapısı var ve açık abi. <laughs>
Ve sağdaki kapı da var.
Vurayım mı? Bak şey ters duvar var.
Ne var ki orada?
Yo yokmuş. Vuruyorum.
Vur.
Nice. Hop.
Şarap şahane sıçarım ha.
Çık şey yapayım hemen.
Bir tane garaj kapısı var ve inşallah o bu arada.
Nasıl açacağız? Atarım 2 roket. C4 vardı sende.
Ha, atacağız.
<laughs> Lan Simit. Bu ne abi? Oo. Simit bu full meyve toplamış. Oğlum bu ne lan, item var bunda. Oha sülfüre bak. Oo.
Anne.
Barak baba çekti. Al abi. Kullanırsın.
Oo. Geçen de böyle oldu. Al burada erimiş var.
Bu arada bu şu sapli değil ha.
Bir K.
Demin. Sis bombası.
Tamam bak. Buraya bir tane C4 atayım da bir tane de roket vurup girelim. Veyahut da patlayıcı mermi mi sıkayım?
Hadi atacağım mı C4'ü?
Bunlar niye kırık?
Ne ya?
Hepsi kırılmış. Atıyorum. Roket atacağım bir tane sen.
Hocam bu ne hocam? Oğlum bayağı güzel item var. Bunu nasıl kırıyorsun? Bu ne?
İçeri, dışarı bak, dışarı adam var.
Emin misin?
Evet.
Kır kaportu kapat.
Haydi.
Ne çıktı hocam? Oğlum bayağı güzel raid bu arada da. Sunucuyu bırakacağız biz. Bu ne? MP5?
MP5. Vay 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 vay.
Vay benim kardeşim. Nereden buldun sen bunu ya?
Of, burada da bir K sülfür var. Anam anam anam.
Çok temiz item ya. Loot falan da bayağı iyi. Valla 4 kare evden bu kadar item çıkması garibime gitti biraz. Adam olabilir mi? Artık Simit'le duo yaşam yapacağız büyük ihtimalle. Ya da 3 kişi de olabilir, bilmiyorum. Ne yapıyorsun abi? Lan yandaki duvara, yandaki yere atsaydık bari lan.
Aa. Hadi vur beni.
Abi AK sıkamadık ya. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Bay bay.
Allah'a emanet, görüşürüz. Vur lan.
<laughs> Hoşçakalın. Bay bay. Hey hey. Arkadaşlar merhaba. Bugün raid atıyoruz.
Onu söylemeyecek miydim?
Arkadaşlar merhaba. Bugün raid atıyoruz. Yanımda Şivesa var. Ve yanımda bir de Smith var. Headshot body öldü.
Helal. Hangi kaya lan?
Göre.
Altınız hemen öldü bak orada.